Bu geceyi ibadetle, taatle, Kur'an okumakla, tövbe istiğfar etmekle değerlendirelim ki bu gecenin önemine de
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan-ı Şerif hakkındaki bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Duasında şöyle buyuruyor. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allah'ım bize Recep ve Şaban'ı mübarek kıl ve bizleri Ramazan ayına hayırlısıyla ulaştır diye dua ederdi. Şaban ayının on beşinci gecesi Berat gecesidir. Berat gecesi temize çıkmak manasında kullanılır. Bu gecede Müslümanlar bol bol dua ve istiğfarda bulunmalı, bol bol gece namazı kılmalı, yarına hazırlık yapmalıdır. Şaban Berat gecesinin, Berat e, kandilinin orucunu da yarın tutmalıdırlar. Yani salı günü tutmalıdırlar. Çünkü gecesi Berat gecesidir, öbür günde e, Berat kandilidir. Dolayısıyla oruçlarını da salı günü tutmalıdırlar. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bu gecenin hürmetine hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlu olanlarımıza da edalar nasip eylesin inşallah.
Bugün mübarek Berat Kandili, duygu ve düşünceleriniz nelerdir?
Bugün eee, çok güzel bir gün. Bugünden çok güzel istifade etmek lazım. Eee, bütün tövbe kapılarının açıldığı gündür. Bugünü gün eee, oruçlu geçirmek lazım. Gecesini de ibadetle geçirmek lazım. Allah bütün herkesin ibadetlerini inşallah kabul eyler.
Bugün ne ibadet ettiniz?
Bugün namaz kıldım, orucum şimdilik. Niyetliyim yani. E, geceyi de inşallah ibadetle geçireceğiz. Allah bütün inşallah insanların duasını kabul eder. Deprem bölgesindeki insanlara inşallah yardım eder.
Bu kul layık değil. Layık değil. Yani hep para, pul, dünya malı. Yani komşusuna komşusuna bir şey verdiği yok. Bizim gibi şey de Allah'a çok şükür. Biz bileğimizin hakkıyla kazanıyık. Bir lokma helal para götürüyem evime.
Berat Kandilimiz mübarek olsun diliyorum. Bütün İslam aleminde e, kandili mübarek olsun diliyoruz. De buraya çeken bir şey oldu sanki. Şanlıurfa ilinin ilk peygamberden beri burası mübarek olan topraklara gelmeyi nasip etti Allah'ım. İnşallah kandilimiz mübarek olur. Berat alanlardan olsun. Bütün Müslümanlarımız da, e, Müslüman aleminin de e, tekrardan kandili mübarek olsun diliyorum. İnşallah bu e, felaketler artık ülkemizde açısından artık son bulur diliyorum. Bundan sonra güzel günler, güzel e, düşüncelerle beraber hep beraber e, mutlu, huzurlu ve e, güzel bir yaşam olmasını diliyorum.
bu geceyi ibadetle, taatle, Kur'an okumakla, tövbe istiğfar etmekle değerlendirelim.